Merhabalar Ekmek ve Gül izleyicileri. Bugün Eskişehir Hayır Platformundan kadınlarla bir araya geldik. Hayır Platformu'nun kuruluş aşamasını, platform içerisinde yürüttükleri çalışmaları, işin hukuki boyutunu ve sonrasını değerlendirmek üzere bir araya geldik. Öncelikle Eskişehir Hayır Platformu'nun nasıl kurulduğunu, nasıl bir araya geldiğini ve çalışmalarını nasıl ördüğünü bize anlatması için Sevim Şahin'e söz hakkı veriyoruz. Eskişehir Hayır Platformu'nun kuruluş aşamasını bize küçük, kısa anlatırsanız biraz.
Ki sıkıntı oldu mu? Çünkü araya oldu bana.
Devam edelim.
Biz de Sen de Ses Ver platformuyuz. Sen de Ses Ver platformunda farklılıklarla oluşan bir platform. Katıldık. Katıldığımızda yaklaşık 30 sivil toplum örgütü vardı. Bunun ağırlığını Sen de Ses Ver oluşturuyor idi.
Devam edelim. Devam edelim. Sen de ses ver.
Evet, Sen de Ses Ver oluşturuyor. Sonra bir yürütme oluşturduk. Sen de Ses Ver platformundan beni önerdi arkadaşlarım. Ben katıldım. İşte Tabipler Odası, SES, KESK, DİSK, TMMOB, şu an değil mi?
Halk evleri.
Halk Evleri yani yaklaşık ilk etapta 30 idik.
60.
Daha sonra 60 sivil toplum örgütüne ulaştık.
60.
İlk açıklamamız Taşbaşı Kültür Merkezi'nde kabul etmeyeceğimizi ilettik. Çekin bu yasayı diye. Geniş katılımlı bir şeydi, toplantıydı. Yerelde büyük bir ses getirdi ilk yaptığımız çalışma. Daha sonra katılımlar artmaya başladı. Hedefimiz şu idi. Bu platformun sürekli genişlemesi ve özellikle farklılıkların bir arada mücadele etmesiydi. Yaklaşık bir 10 gün şöyle bir çalışma yürüttük. Hayır diyen işte sivil toplum örgütlerine ulaştık. Birlikte olma daveti yaptık. Ardından katılımımız artmaya başlamıştı. Daha sonra da Bir yemek yaptık. Yemekte gerçekten o gün çok farklıydı. Her kesimden insan vardı. Ve herkes heyecanlıydı. Herkes aynı şey için bir arada olduğunun farkındaydı. Biz biraz farklılık katmaya da çalışıyor idik çalışmalarımıza. Cem Kaptanoğlu'ndan iletişim dersi aldık o gün yemekte. Çok yararlı bir dersti. Herkes çok yararlandı ve daha ilk anda böyle bir iletişim dersiyle başlamak da insanlara çok şey kattığını gözlemledik. Daha sonra kadınlar olarak bir araya gelmeye çalıştık. Şimdilik ben bu kadar anlatayım. Arkadaşlarım devam etsin. Yine katılırım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Şimdi platform içerisindeki çalışma koşullarını ve nasıl çalıştıklarını, neler yaptıklarını, nerelere gittiklerini, hangi kesimden kadınlara ulaştıklarını bize anlatması için yine Platform Yürütme Kurulu üyesi Oya Hanım'a söz hakkı veriyoruz.
Merhabalar. Ben öncelikle TMMOB temsilcisi olarak yürütme kurulunda yer aldım. Bunu özellikle söylüyorum. TMMOB gibi erkek egemen bir topluluğun, örgütün platform temsilcisi olarak beni önermesi kadın hareket açısından önemli diye düşünüyorum. Onu özellikle vurgulayayım. Bizler, ben dahil olduktan sonra yürütmeye Seyman ve Nilsu Hanım'la bir araya gelip öncelikle bir kadın çalışma grubu oluşturduk platform içerisinde. Çünkü biz kadınların kadınlara her zaman bir şekilde ulaşabileceğine inanıyorduk. Kadın kadındır, hayır hayırdır diye çıktık yola ve çok ciddi bir kadın çalışma grubumuz oluştu. Son derece sorumluluk sahibi, özverili ve çalışkandılar. Hala da inşallah birlikteliğimiz devam edecek bundan sonra da. İlk etapta pazar yerleriyle başladık. 30 civarında pazar yerine gittik. Yanımızda tabii ki erkek arkadaşlarımız da vardı. Bildiri dağıttık, platformumuzun bildirilerini. 8 Mart'ta bir etkinlik gerçekleştirdik. Taşbaşı Çarşısı'nın orada lokma dağıttık. Bir basın açıklaması yaptık. Karanfil dağıttık. Orada yine her kesimden insana ulaşmaya çalıştık. Ev ziyaretlerimiz oldu. Son haftada özellikle ilçeler ve oraların pazar yerlerine gitmeye çalıştık. Hatta son günümüzde yolda kaldık, zor döndük son çalışmamızda. Ama her gün dediğim gibi bu kadın grubu belki normal şartlarda işe gidin deseniz her gün o kadar düzenli gitmeyecek insanlar her gün evlerini bıraktılar, çoluklarını çocuklarını bıraktılar, bütün sorumluluklarını bir kenara koydular. Her gün 12'de 1'de platform bürosuna toplandılar. Pazar yeri, ev ziyareti, mahalle ziyareti, o günkü programda ne varsa sonuna kadar çalıştılar ve bu kadın grubunun içinde her yaştan, her farklı görüşten, her ortamdan insan vardı.
Kimse yabancılık çekmedi. İnanılmaz bir kadın birlikteliği kurduk. Çok keyifli arkadaşlıklar edindik bu dönemde. Çok ilginç şeyler de yaşadık tabii ama sonuçta elimizden geldiğince emek koyduk. Yani kadınların emeğinin çok olduğuna inanıyorum ben bu referandum sürecinde. Hatta lokomotif olarak götürdüler, kadınlar götürdü diyorum ben platform çalışmalarını. Son gün çok heyecanlıydık. Pazartesiden itibaren kadınlar olarak başarımızı kutlama hayalleri kuruyorduk. Ama maalesef ki pazar akşamı saat 7.30'dan sonra bütün umutlarımızı kaybedip dağılmak zorunda kaldık ama o birlikteliği bozmuyoruz. Hem platformu mümkün olduğunca devam ettireceğiz ama biz en azından bu platform sebebiyle bir araya gelmiş kadınlar olarak birlikteliğimizi devam ettireceğiz. Önümüzde 1 Mayıs var. Hemen önümüzde de bu akşam biliyorsunuz istifa ederek, doktorluktan istifa ederek İstanbul'dan yürüyüşe başlayan kadın doktor, Doktor Hülya Şen Hanım var. Dün Bilecik'teydi, bugün Eskişehir'e geliyor. Yine platform kadınları olarak biz bu akşam onu Eskişehir'de karşılayacağız. Birlikte kısa bir yürüyüş yapıp basın açıklaması yapacağız. Hayır Platformu ve Tabipler Odası ile birlikte. Dediğim gibi mümkün olduğunca bu kadın birlikteliğini devam ettireceğiz. Çünkü kesinlikle kadın kadına bir şekilde değebiliyor, ulaşabiliyor. Bizim kendi aramızda kurduğumuz iletişimler çok çok farklı. O yüzden bu birlikteliği sürdürmekte kararlıyız.
Çok teşekkür ediyoruz. Eskişehir Hayır Platformu'nda gerçekten yani platform üyelerinin özellikle aktif insanları genelde kadınlardan oluşuyordu. Yine platformun yürütme kurulu üyesinden Avukat Nisu Kesim yanımızda. Ona da platform çalışmasında işte karşılaştıkları hukuki anlamda problemler ya da sorunları konuşmak üzere Nisu Kesim'e söz hakkı veriyoruz. Bize anlatırsanız.
Teşekkürler. Ekmek ve Gül'e öncelikle teşekkür ediyorum. Bizlere bu ortamda açıklamalarda bulunmamız için ön ayak oldular, sağ olsunlar. Şimdi öncelikle diğer arkadaşlarımın da dediği gibi sivil toplum örgütü olarak Hayır Platformu kuruldu ve partiler üstü bir konumu vardı. Ve bu bize rahatlık da sağladı sahalarda, alanlarda, sokaklarda, mahallelerde. Biz bir parti değildik, bir vaadimiz yoktu. Hayır, ortak bir hayır dili oluşturduk farklı bileşenlerle. Biz de Eskişehir Barosu çok fazla katılmak istemedi ilk etapta Hayır Platformu'na. Biz de ne yapabiliriz avukatlar diye düşünerek Hayırcı Avukatlar diye ayrı bir oluşum kurduk ve platforma destek olma faaliyetiyle destek olduk. Şimdi biz bu anayasa değişikliğinde bunun bir seçim olmadığını, anayasa değişikliği olduğunu halka anlatmaya çalıştık. Kadınların bu kadar sorunu varken, okuma yazma bilmeyen her 10 kişiden 8'inin kadın olduğu, kadına şiddetin her geçen gün arttığı, yine kadın istihdamının sürekli azaldığı bir ortamda biz bu anayasa değişikliğinin ne kadınlara ne de tüm halka fayda getirmeyeceğini söyledik. Yine tek adam rejimine karşı olduğumuzu söyledik. Bu kişinin ister Recep Tayyip Erdoğan olsun, ister başkası olsun, kim gelirse gelsin bu kadar yetkinin bir kişiye verilmemesi gerektiğini anlatmaya çalıştık. Eskişehir'de çok bir sorun yaşamadık açıkçası. İlçelerde de çok bir sorun yaşamadık. Evet, partizanca ben evet diyeceğim, sen de evet demelisin, sen nasıl Müslümansın şeklinde <laughs> tepkilerle karşılaşsak da yine de herhangi bir psikolojik şiddete uğradık ama fiziksel şiddete uğramadık diyebilirim. Polis şiddetine de uğramadık Eskişehir sürecinde ama tüm Türkiye'de bu şiddete uğrayanlar, gözaltına alınanlar, tutuklananların olduğunu biliyorduk ve her zaman onlara destek olmak için basın açıklamalarımızda, mahallelerde bunları dile getirdik, anlattık. Destek olmak adına her şeyi yaptık. Ben biraz da YSK'nın bu süreçteki tutumundan bahsetmek istiyorum. YSK bir kere anayasaya, kanuna ve hukuka aykırı karar vermiştir. 11 üyesi olan ve hakimlerden oluşan bir kurulun hukuku hiçe sayması ve hukuktan bağımsız hareket etmesi düşünülemez. Süreç dediğimiz gibi aslında hayır kazandı diyoruz biz. Dünkü basın açıklamasında da bunu dile getirdik. Halkın iradesinin çalındığını düşünüyoruz. Bunu da aslında hukuku dikkate alması gereken bir kurul tarafından yapıldığına inanıyoruz. Bu halkın vicdanında yara açmıştır. Bundan sonraki aşamalarda da mücadelemiz bu minvalde devam edecektir. Dolayısıyla bu mühürsüz pusula ve zarfların geçerli sayıldığını, işte dışarıdan getirilmedikçe bunun kanıtlanmadıkça, dışarıdan getirildiği kanıtlanmadıkça geçerli sayıldığına dair kararı diğer önceki emsal kararlara dayandırdığını söylemektedir YSK. Fakat bu emsal kararlar 2010 anayasa değişikliğinden, yani 2010 yasa değişikliğinden önce söz konusudur. Dolayısıyla 2010'da yasal düzenleme vardır ve 2010'daki yasal düzenlemede mühürsüz zarf ve pusulaların geçersiz sayılacağına dair açık yasa hükmü vardır. 98. madde. Ve Dolayısıyla böyle açık bir yasa hükmü varken YSK'nın kendisinin yorum yaparak bir karar alması, dediğim gibi raporu vardır. Bu raporda 145 üye ülke içerisinde 130. sıradadır Türkiye. Biz bunları hep dile getirmeye çalıştık ve bu toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin giderildiği işte Norveç, Finlandiya gibi ülkeler, bunlar ilk üç sıradadır. Hep parlamenter rejim ve başkanlık sistemi olan işte Suriye gibi ülkeler hep son sıralarda olduğunu dile getirdi. Dolayısıyla hani biz bu süreçte YSK'nın oylarımızı, irademizi çaldığını düşünüyoruz. Biz hayırın kazandığını inanıyoruz.
Bir de sormak istiyorum.
Bu süreçte daha ne yapabilirsin de, yani Hayır platformu ne şekilde devam edecek, nasıl faaliyetlerde bulunacak? Oya Hanım'ın da bahsettiği gibi biz dağılmayı düşünmüyoruz açıkçası. Bu kadar farklı insanların güzel bir birlikteliği yakalamışken tıpkı Gezi'deki gibi farklı oluşumların bir araya geldiği bir birlikteliği yakalamışken bunun ilerleyen aşamalarda da bizler için faydalı olacağını düşünüyoruz. İlk aşamada da zaten dünkü basın açıklamasıyla başladık. Bugün de Hülya Şen'in karşılanmasıyla devam edeceğiz bu konuda. Ben bu konuda daha başka ne yapılabilir, nasıl bir çözüm yolu bulunabilir üzerinden Sevim Şahin'e vermek istiyorum. Onun da fikirlerini.
Bence bu süreçte yaşadıklarımızı ilk başa tekrar dönelim. İlk sokaklara çıktığımızda ciddi bir kadın kitlesinin inanılmaz negatifle yüklenmiş. Yani biz iyi bir iletişim kurmaya çalışıyoruz, herkese dokunmaya çalışıyoruz. Biz ilk etapta onları sakinleştirmeye çalıştık. Hayırcı kadınları sakinleştirmeye çalıştık. Yani bizden daha farklılardı. O gücü hissettiğimizde Eskişehir için bu böyle. Ya Eskişehir'de ciddi bir oranda hayır var ve sürekli arttık. O artış, o yürekli kadınların gelip ilk başta Gözleriyle bize hayır diyen kadınların daha sonra gelip yanımıza yer aldıklarını gördük. Ki <laughs> Oya'nın da Nilsu'nun da dediği gibi işte pazarlarda konuşarak iletişim kurmaya çalışıyoruz. Esnafların farklı tacizine rağmen biz o kadınlarla çok rahat iletişim kurduk. Mesela beni çok etkileyen bir şey var. Kadının biri beni çevirip dedi ki işte AK Partili kadınlar Fetih Suresi başlattılar. Biz de okuyoruz onlarla ama biz sizin için dua ediyoruz dedi. Yani o kadar işte ne olur daha çok çalışın. Kapalı bir kadındı bu. Ne olur daha çok çalışın, biz çıkamıyoruz falan dedi. Çok etkilendim. Yine camiden çıkmış çok böyle pırıl pırıl yaşlı bir yağmur yağıyor. Yanına yaklaştığımda bildiri ve işte merhaba falan deyip bildiri veriyoruz. Bana verme kızım, ben teröristim, hayır diyorum dedi. Çok kırılmıştı. Yani ben bu ülkede ne bu toplumun bu çirkin davranışı hak ettiğini, işte bu hakaretleri hak ettiğini düşünüyorum. Ne de bunları artık söylenmesini istemiyorum. Hiçbir siyasi partiye üye değilim ben. Ama şimdi Kılıçdaroğlu'nu böyle pasif bulan insanlara da kızıyorum. Yani bu toplum hakareti kabul etmiyor. Bunu biz yaşadık, gördük. Bu kadar çirkin politika yapmayı kabul etmiyor. Kadınlar zaten ya onlar gibi davranacağız diyor, biz de söyleyeceğiz diyorlar. Aynı, aynı hakaretleri söyleyeceğiz diyorlar. Aman yapmayın, etmeyin. Biz böyle bir çalışma yürüttük ve biz çok büyüdük. Eskişehir'de farklılıklar bir arada büyüdü. Artık sen ben bizim oğlan yok. Eskişehir'de herkes var. Onun için bundan sonraki tüm eylemlerimiz, tüm çalışmalarımız daha güçlü olacak. Çünkü biz gönül gönüle verdik. Böyle diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Referandum sürecinde aslında referandumdan önce apolitik olan kadınlar Hayır platformundan kadınların dokunuşlarıyla ve kendilerine ulaşmasıyla politikleşmeye başladı. Özellikle referandum öncesi apolitik olan kadınlar referandum sonrasında ve referandum sürecinde politikleşmeye başladıktan sonra neler yapabiliriz diyorlar. Özellikle mesela YSK'nın son kararından sonra ve tüm Türkiye tarafından hayır kazandık ama işte YSK çaldı ve bu şekilde bir evet ortaya çıktı %51 gibi bir oranla. Kadınlar bunun için ne diyor? Referandum sürecinde politikleşen kadınlar bunun için ne diyor?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Çok politik bir oluşum değildi zaten bu referandum çalışması. Bu referandumdu. Herhangi bir siyasi parti seçimi değildi. Zaten biz de bütün çalışmalarımızı bunun üzerine kurmuştuk. İnsanlara bunun bir parti seçimi olmadığını, Türkiye'nin geleceğini, önümüzdeki 50 yılını, 100 yılını, çocuklarımızın geleceğini etkileyecek bir anayasa değişikliği olduğunu anlatmaya çalışıyorduk. Ve bizimle birlikte çalışan insanların hepsi de buna inanıyordu zaten. Buna inandıkları için bizimle birliktelerdi. Politikleşme ne kadar oldu bilmiyorum. Zaten belli bir fikri olmayan, belli bir düşüncesi olmayan kimsenin bizimle birlikte olduğunu zannetmiyorum. Bizimle birlikte aydınlandığını falan da düşünmüyorum. Zaten inandıkları, dayandıkları bazı şeyler vardı. O yüzden bizimle bir birliktelik sağladılar. Az önce de belirttim, yani biz platform ne kadar devam eder bilmiyorum. Ama bu hayır platformu içerisinde bir araya gelmiş kadınlar, biz birlikteliğimize devam etme kararı aldık zaten. Çok öncesinde aldık. Yani bunun referandumla sonuçlanmayacağının, sonuç ne çıkarsa çıksın birlikteliğimizi devam ettireceğimize karar vermiştik. Şu saatten sonra mecbur zaten devam edecek. Dün de görmüşsünüzdür basın açıklamasında yine kadınlar ön plandaydı. Hiçbiri mücadeleyi bırakmış değil. Hepsi artık daha da fazla mücadele etmemiz gerektiğinin farkında. Kimse bırakalım tamam oldu bitti demiyor. Hatta ben pazar akşamı saat 7.30'a kadar sürekli o ilk açıklanan sonuçlardan sonra büroda takip ediyorduk sonuçları. Orada ben sürekli teselli ediyordum. Çok saçma sapan sonuçlarla başladı çünkü ilk açıklamalar. Yok gerçek öyle değil, gerçek oylar daha gelecek değil derken. Sonra en son ben de umudumu yitirince kadın arkadaşlarım o yana nasıl olur? En umutlu sendin, sen nasıl umudunu kaybedersin diye onların beni teselli etmeye başladığını gördüm. Biz bu kadın birlikteliğini devam ettireceğiz. Çünkü hepimiz bu ülkenin güzel günler görmesi gerektiğine inanıyoruz. Kadınların artık daha güzel günlerde yaşaması gerektiğine inanıyoruz. O yüzden bu birliktelik bitmez kolay kolay. Ne politik oluruz, gerekirse politik de oluruz, gerekirse farklı şeyler de oluruz ama birlikteyiz ve mücadele etmeye devam edeceğiz bir şekilde.
Ben bir şey eklemek istiyorum bu konuda. Bizim yani Bileşenler Hayır platformundaki kadınlar aslında politik değildi demek yanlış olur. Yani şöyle, politika zaten her şeyde var. Yani içtiğimiz suda, sokaktaki kırmızı ışıkta geçerken bile bu bir politikanın sonucu. Dolayısıyla aslında bize gelen kadınlar evet politikti fakat örgütlü değildi. Yani hani sorun buradan kaynaklanıyor. Yani sorun değil, hani soru aslında bu şekilde. Yani politik, evet politikti fakat örgütlü değildi. Yani herhangi bir siyasi partiye üye değildi kimisi, ev hanımıydı, Belki emekliydi. Yani bu şekilde bir birliktelik oldu ve bu şekilde bir sivil toplum örgütü kuruldu. Yani yoksa politiklerdi, ülkeye, geleceğe dair endişeleri vardı. Bu endişelerin giderilebilmesi için ne yapabiliriz? Nasıl çalışabiliriz? Üzerinden yola çıkıldı. Ve Oya Hanım'ın, Sevim Hanım'ın da bahsettiği gibi bu kadınlar gece gündüz çalıştılar. Yani tıpkı işe gider gibi işte bugün ne yapacağız? Yani hep bir günün sonunda sordukları soru oydu. Ertesi gün ne yapacağız? Gidelim. Yani biz de diyorduk hani bazen işte bir günü boş bırakalım, dinlenelim ya da şunu yapalım. Yok yok yapalım, iyiyiz şeklinde bize de umut veriyorlardı. Yani 50-60 kişilik bir kemik kadro oluştu açıkçası ve artık birlikte ne yapabiliriz? Evet, bugün nereye gidiyoruz? Bugün ne bildirisi dağıtıyoruz? Bu gerçekten umut verici bir durumdu. Ve biz dediğimiz gibi bunu hayır bitmedi diyoruz. Mücadeleye devam diyoruz. Bunda kadınların ön ayak olacağını, lokomotif olacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün Eskişehir Hayır Platformundan kadınlarla bir araya geldik. Çok teşekkür ediyoruz konuklara. Yayınımızı bitirmeden önce küçük bir duyuru tekrar yapmak istiyoruz. İstanbul'da son YSK'nın kararından ve referandum sonuçlarını protesto etmek için görevinden istifa eden Hülya Şen İstanbul'dan Ankara'ya yürüyüşe geçti. Bugün saat 6'da Eskişehirli kadınlar olarak Hülya Şen'i Kanatlı AVM önünde karşılayacağız. Eskişehirli kadınlara buradan bunun duyurusunu yapalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ekmek ve Gül izleyicilerine. <laughs>